Ee, dışarıdan aldığım sarımsakların ne kadar güvenilir olduğunu bilmediğim için dedim kendim yapayım en iyisi. Çünkü mümkün olduğunca organik yapmaya çalışıyorum. Yani kimyasal gübre kullanmamaya çalışıyorum. E, İsmim Birsen Yıldız, e, kırk üç yaşındayım. İki çocuğum var, bir kız, bir oğlan. Modelistim. İki yıl önce geldim Samsun'a. Buraya gelme e, amacım toprakla uğraşmak. Ne yetiştireceğim, ne yapacağım hiç önemli değil. Sadece toprak ve ben işte e, onunla buluşmak istedim. Eşeleneyim yeter. E, geldikten sonra biz yazın taşındık. İki yıl oldu. E, ürün araştırması yaptım. İşte stevia'ya baktım, aronia'ya baktım. Nerede ne yetişir? İklim şartları nedir? Toprak ne istiyor? Yani yapacağım ürünün işte toprakta olabilecek mi? Yani yer, ürün ve e, iklim şartları, bunların hepsi kafamda bir soruydu. Çünkü ne yapacağıma karar vermemiştim. İstanbul'da hayat çok zor. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Yani bir dakikanız bile çok değerli. Her sabah bir stresle kalkıyorsunuz. Bir stresle e, arabaya biniyorsunuz, bir stresle yola çıkıyorsunuz. Çocukları okula yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Oradan işe gitmeye çalışıyorsunuz. İnanılmaz bir trafik. İşe gidip masaya oturduğum anda bir kere tükenmiş oluyordum. Bitiyordum her sabah. Aylarca uyuyamıyordum mesela. Bütün gece bu beynim çalışıyor, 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 çalışıyor. Hiçbir zaman uykuya dalamıyordum. Ee, onun getirdiği rahatsızlıklarım başladı. Ondan sonra bir gün bir tepem attı. Dedim ki ben gidiyorum. Geliyorsanız geliyorsunuz. Yani çocuklarım dışında <laughs> eşim tamam dedi.
Burasını kiraladığımızda burası atıl halde bir tavuk kümesiydi. E, harabeydi. Her tarafı döküktü. Biz burayı e, usta kullanmadan eşimle beraber yalıtımını, sıvasını, yere döktüğümüz betonunu kadar e, kendimiz yaptık. Her şeyini. Ben Nesrin Gençal, otuz altı yaşındayım. üç senedir çiftçilikle uğraşıyorum. Mantar üretiyoruz. E, akabinde çileğe de başlayacağız. E, eşimin e, yıllar önce hayali vardı mantar üretmek gibi. E, o zamanlar yaşımız küçüktü, bir şeyler yapamadık. E, pandemide biz de köye döndük. E, döndükten sonra yapabileceğimiz tek şey çiftçilikti. E, para getirecek e, bir kapı aradık yani en fazla. İşte hayalini gerçekleştirelim dedik. Biraz da hayalini gerçekleştirme gibi bir yol izledik. Benim çocukluk hayalim köyde yaşam, e, ineklerle uğraşmak, işte tavuklarla uğraşmak, e, bitkilerle uğraşmak. E, hatta ben şehirde yaşarken bile balkonumda e, kendi ufak bahçem vardı. E, domates, salatalık, biber onları yetiştiriyordum. Dut ağacım bile vardı. Hepsini tekrar <laughs> buraya getirdim. Buradaki arsalara diktik. Toprakla uğraşmak daha farklı. Bütün negatif enerjini alıyor. İlk önce sıfır simsiyah bir toprak, poşet sana bunları veriyor. Bunlarla geliyor. Yani e, çok değişik bir duygu. İlk yaptığımız zaman biz eşimle karşılıklı ağlaştık. Yani çok mutlu olduk. Bunun e, hatta şu şekildeydi. Yani şundan mutlu olup ağladık biz. <laughs> Başardık diye.
Gel. Ne oldu sana ya? Ben şehirde yaşarken çok stresli, sinirli, çok hırçın, kavgacı bir insandım. Köye gelip de hayvanlarla böyle ilgilenmeye başladıktan sonra ne stres kaldı, ne sinir kaldı, ne psikoloji bozulma başladı. İstanbul'da kardeşimle beraber yaşıyordum. Beraber kalıyordum, çalışıyordum. Güzel de işim vardı. Ama oranın o kalabalığı, o sıkıcı hayatı, maraton yaşamı insanı belli bir zaman sonra yaşamdan koparır, koparıyor yani koparır değil koparıyor. İnsanlar nefes alacak bir ortam arıyorlar. Artık oralarda yapamayacağımı, yapmak istemediğimi düşündüğüm için on bir yıl önce köye geldim.
İnsan sevdiği işi yapmalı. Ben arazide çalışmayı sevdiğim için eşimle birlikte, yani arkadaşlar hep erkekti. yedi sekiz tane erkeğin içinde sadece bayan olarak ben vardım. Onların yaptığı işin fazlasını yapıyordum, eksiğini yapmıyordum. Neden? Çünkü seviyorum. Toprakla, doğayla ilgilenmeyi, uğraşmayı seviyorum. Kendin üretiyorsun, kendin ekiyorsun, kendin biçiyorsun. Yani toprakla iç içesin. İnsanın stresini, sinirini, her şeyini alıyor, elektriğini alıyor bir defa. Bu şekil olduğu zaman da insan köye belli bir zamandan sonra bağlanıyor. Benim amacım bir tane vardı. O da kendi ayaklarım üstünde kimseye muhtaç olmayaraktan kendi işimi, kendi hayvanlarımı kendim alıp üretmek, bir şeyleri yetiştirmek. Yani bu hayatta ben de varım. Ben de yaşıyorum. Ben de bir şeyler üretebiliyorum. Kimseye muhtaç değilim. Bunu göstermek istiyordum. Geldikten sonra işte hayvanlarımla içli dışlı olunca bambaşka bir ortam oluyor. Arkadaşlarla tanışıyorum. Bazıları çilek üretiyor, bazıları mantar üretiyor, bazıları lavanta ekiyorlar, bazıları adaçayı ekiyor. Yani şu anda köyde, köy hayatına geri dönen, dışarıdan, dışarıdan kopup kopmak isteyenler köyde bir şeylerle ilgileniyor.
Ben Nurdan Ulu, yirmi dokuz yaşındayım. Koyunculuk ile uğraşıyorum ve koyun işini çok seviyorum. Köy işini seviyorum, köy hayatını. Yani daha rahat geliyor bana. Ekin ekmek, biçmek, kendi hayatım, kendi işim. Kendi işimin patronu olarak çalışmak daha rahat geliyor. Ee, bir önceki dönemde bir tekstil işine girdim. Ama orada çalışamadım çünkü emir altında çalışmak hiç istemiyorum. Kendi işim daha rahat oluyor benim için. Kurumsal hayatta çalışırken çocuklarıma çok vakit ayıramadığım için yani kendimi hiç iyi hissetmedim. Bu kö-, bu köy hayatı benim için daha güzel. Ee, çocuklarımla birlikte, eşimle birlikte böyle doğa içinde çok huzurlu bir şekilde yaşamımı sürdürüyorum.
Traktör sürmeden önce koyun uzakta yatıyordu. Mesela köy üç kilometre uzaklıkta yatıyor. Bazen koyun hasta oluyor falan. Ona yemek götürüyorsun, ilaç götürüyorsun, yürüme gidiyordum. Yani bir şeyi alsan bir şey alamıyorsun. Ağır oluyor. Tek koyun uzakta, çocuklar yanında. Bir daha koyun kullan, traktör kullanmaya o zaman şey yaptım, heves ettim ve öğrendim. Ya bir kadının da öğrenebileceği en güzel bir şey olsa bence kimsenin eline bakmamak, traktörünü sürmek, kendi makineni takmak, yani kendi işini görmek. Mesela eşim arıyor, koyun hasta diyor. Ben gidip alıp gidebiliyorum. Koyunu alıp gelebiliyorum. İlaç götürebiliyorum. Ya bu benim için çok güzel bir şey.
Ben üretmeden yaşayamam. Bir şeyi yaptığım zaman onun e, topraktaki, bu sadece e, bitkilerle alakalı değil. Hani geçmişte bir modelistik e, geçmişim var. Orada da sıfırdan bir şeyin kalıbını çıkartıp dikilip işte e, kıyafet haline gelene kadar bir üretim içerisindesiniz. Burada da aynı şekilde tohumdan başlıyor, işte fide, e, ondan sonra meyvesi. Bu bana inanılmaz zevk veriyor. Ben e, belki seksen yaşıma da gelmiş olsam üretmeden yaşayamam.
Ve ufak tefek böyle e, fikirler veren oldu ama hani biz e, gerçekten inanıyorduk yapacağımıza, yapacağımızı biliyorduk.
Sadece şunu söyleyebilirim. Yaşamak istiyorsanız köye geleceksiniz. Huzur, mutluluk, rahat istiyorsanız köye geleceksiniz. Köyde ben bunu yapamam, ben bunu edemem, kesinlikle böyle bir şey yok. Köyde yapamayacağın, yetiştiremeyeceğin hiçbir şey yok. Köye gelin, köye gelin, köye gelin.
Bence köy hayatında kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok. İstersek her şeyi yapabiliriz. Yani ben kendim istedim, başardım. Ben hiçbir şey bilmiyordum. Evlenene kadar ne traktör, ne taksi, ne motor. Ben hiç, yani hepsini evlendikten sonra kendim öğrendim. Eşim de öğretmedi. Hepsini kendim öğrendim.
Güvercin yuva yaptı, yavru çıkarttı, gitti. Tekrar bir daha geldi, yumurtladı, yavru yaptı. Bir daha uçmuş, uçmuş bak.